Merhaba, ben Taner Özdeş. Satışın 10 Altın Kuralı kitabının yazarıyım. 34 yaşında yazmış olduğum bu kitap bugün bu noktaya gelmesi beni son derece mutlu ediyor.
Türk yazarlar arasında 20 küsur baskı yapmış, özellikle iş kitabı yapmış çok fazla kitap yok. Bu konuda sizi tebrik ederim. Bir kitap, ders kitabı olarak da okutuluyor ve okutulmaya da devam edecek.
Ders kitabı olarak da okutulup. Evet.
Türk yazarların sizin gibi bu tarz kitapları yazıp daha çok baskılar yapması benim çok hoşuma giden, gurur verici, onur verici bir şey.
Merhaba, ben Taner Özdeş. Satışın 10 Altın Kuralı kitabının yazarıyım. Geçen hafta Satışın 10 Altın Kuralı'nın 21. baskısı çıktı. 34 yaşında yazmış olduğum bu kitap bugün bu noktaya gelmesi beni son derece mutlu ediyor. Tabii bu başarının arkasında çok değerli bir yayın evi var. Mediacat. Kendileri yazar olmadan bana inandılar. Kitabı kabul ettiler ve şu anda kitabın çok zaman önce basılmasına rağmen başarısını devam ettiriyorlar. Bu konuda Salih Şahin kendisi çok emek veriyor. O yüzden bu vesileyle kendisine birkaç soru sormak istiyorum esasında. Merhaba Salih. Sorum şu esasında, bu kitap yani senin için birçok kitap var. Medicat'in birçok kitabı var. Satışın 10 Altın Kuralı sende hani hangi duyguları yaratıyor? Sence nasıl bir kitap ülkemiz için nasıl bir değer yarattı?
Ya şöyle,
Ne dersin bu kitap hemen? Samimi olsa ama yani. Kötü şeyler söyle de.
<laughs> yok söylemeyeceğim.
<laughs>
Ben Mediacat'e başladığımda bu kitap yanlış hatırlamıyorsam 11 ya da 12. baskısını yapıyordu.
Evet.
Bu kitabın 21. baskısını yaptık. Yarıya yakın baskısını ben yaptım. Türk yazarlar arasında 20 küsur baskı yapmış, özellikle iş kitabı yapmış çok fazla kitap yok. Bu konuda sizi tebrik ederim. Yani
Teşekkür ederim. Beraber ekip işi.
ben de teşekkür ederim. Bu kitap bu konuda çok iyi bir kitap. Yine söylüyorum, bir baskı yapmak kolay değil ki hala da yapacak. Baskı şansı hala devam edebiliyor. Umarım 30. baskıyı falan bulacağız. Çok kısa bir sürede.
Zaman zaman siz firmalara gidiyorsunuz, üniversiteye gidiyorsunuz, orada da talepler alıyorsunuz değil mi kitapla ilgili?
Tabii ki yani yok, sadece raftan satılmıyor.
Yani sadece raftan satılmıyor kitap.
Özellikle öğrencilerin yoğun bir ilgisi var. Öğrenciler çok rağbet gösteriyor. Ve bunun nedeni de sanıyorum benim kitaplarımın birçoğu üniversitelerde hocalar tarafından öneriliyor.
Çok güzel.
Öğrenci yönlendiriyor.
Yani aynı anda ders kitabı olarak da okutulup.
Sizin kitabınız ders kitabı olarak da okutuluyor ve okutulmaya da devam edecek.
Evet.
Benim için Türk yazarların sizin gibi bu tarz kitapları yazıp daha çok baskılar yapması benim çok hoşuma giden, gurur verici, onur verici bir şey. Biz yurt dışından satış kurusu diye satış kitapları getiriyoruz. Ve getirdiğimiz birçok kitap sizin kitabınızda yakalanmış durumda değil. Yani bu konuda sizi tekrar tebrik ederim.
Evet, şimdi Salih 3 senedir bunun devamı gelecek. Orada biraz yavaş davrandım. Ama 2009'dan beri yazıyorum. İnşallah söz veriyorum. Burada artık kayıtlara geçsin diye. Bu kış Satışın 10 Altın Kuralı'nın yenisini göreceksiniz. Gerçekten çok iyi kitap oldu. Çünkü çok daha farkındalığım artmışken yazdım. Çok daha fazla hikaye koydum. Tabi burada yayın yayını çok işli öyle bir yazdım ki hiç okumadım yazdıktan sonra her zaman gibi. Bayağı bir iyi bir editörlük gerekecek ama bence Türkiye'mize çok değer katacak kitap olacak. Ben yine Salih'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki Mediacat var, iyi ki Salih var.
İyi ki siz de varsınız.
Evet. Hep beraber daha çok alın. Hedefimiz 100. Benim öyle hedef koydum. 100. 100'ü göreceğim inşallah bu dünyada.